Uzak. Cümlede selamünaleyküm. Paşam selamünaleyküm.
Selam.
Almanya birinci Ligi'nden transfer olan Begoviç ve Hegoviç geldi.
O Begoviç ve Yugoslav.
Biz Alman Ligi'ne transfer olmuştuk. Orada iltica ettik.
He, öyle mi?
Şimdi köyümüzden gençlerden beş tane transfer yapmak istiyoruz. Müsaadeniz varsa.
Siz topçusunuz zaten, topçudan anlarsınız.
Anlarız. Tamam başkanım.
Köy
Yabancı da transfer edebiliyoruz mu?
Edeceğiz Allah'ın izniyle.
Ediyoruz ediyoruz.
Avokatçı var burada.
Ağam buyur. Sen, ağam sen de buyur. Gel.
Kadir gözü oy.
Bunları dışarı.
Yabancı iki tane.
Öyle mi? Siz de gelin.
Şu yerli mi olsun paşam?
Geç. Sen de çık.
Ahmet Tercüman da al abi.
Sen de çık.
Tercüman tercüman al abi.
İsmail Ahmet.
Hüseyin Bastaklı'nın da öyle.
Şey var bak.
Hüseyin Bastaklı'nın da ben.
Tamam. Gel buradan. Sen de çık Ahmet ağam.
Ben çıkayım mı abi?
Top yerden var orada, top yerden.
İsmail abi.
Tamam bir saniye. Ağam sen de çık. Tamam sen de çık ağam.
Çağrı'yı da abi. Çağrı.
Kaç oldu? Hayır dışarı. Tek on bir oldu mu?
İsmail abi.
Yedi oldu abi.
Çağrı var hocam.
Ağam bir saniye lütfen karışmayalım. Rica ediyorum lütfen.
Çok güzel top oynar.
Tamam ağalarım rica ediyorum.
Sola, sola vuruyor.
Yedi oldu yedi.
Bir kişi daha alalım.
Ağalar ses olalım.
Al çavuşum bir kişi. Tamam.
Icardi o, Icardi.
Hocam Çağrı çok güzel top oynar.
Sen bana direkt ol. Buyur geç şuraya. Şu şuraya hemen direkt ol. Direkt ol. Fatih abi sen de oraya bir zahmet. Direkt.
Otur da oğlum, otur yer ol. Fatih abi yer ol yerde. Misafirle görüşürüz.
Vallahi karışma vallahi. Yani ben seni öyle çıkaracağım. Yapacağım.
Bu gelen misafir onu sen anlat. Tamam tamam. Two, three, iki yaptınız ya.
Kara İsmail
Kendi aramızda konuşmayalım ağalar. Oyna.
Tamam. Elini kulağına alıyorum. Alıyorum. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Dönüyorum. Topa vurup gol atıyorum.
Kaleye bak şuraya.
Başlıyoruz.
Yavaş yavaş.
bir, iki, üç, dört, beş, hızlı dön. altı, yedi, vur topa.
Sol direkte. Gel. Tamam.
Bir kişi alalım.
İsmail abi otur yapıyor.
Tamam, tamam abi.
Abi o milli futbolcu o. Oo.
Elini tutuyor.
Milli futbolcu.
Şöyle.
Kulağında.
Şöyle.
Gerçi kulağını bulamıyor saçından da. Hah şöyle.
Şöyle.
Hah. Parmağını dikiyorsun.
Evet.
Başlıyoruz on tur dönmeye. Hadi bakalım. Bir. Bir. İki. Hızlı dön. Üç. Dört. Hızlı dön. Beş. Altı. Vur topa.
Oo. Devam. Oğlum nereye sen nereye? Yok canım. Tuttun kulağından. Elini getiriyorsun. Buraya koy parmağını. Hızlı hızlı on tur dönüp topa vuracaksın.
Şuraya gol atacağım bak hadi.
Hadi bakalım. Kaleye gol atacağım. Başla. Dön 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 dön.
Maşallah bu kesin seçilir.
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, vur.
İyi dönüyor.
Topa vur.
Gel otur.
Topu koy. Top nerede ağlarım? Bak şimdi. Şu elini kaldırıyorum. Kulağından tuttun. Parmağını koyuyorsun. on tur dönüyorsun. Topa vurup gol atacaksın. Hadi bakalım bismillah.
Bu bizim yere attırıyor. Sola sola.
Sola. Sola. Sen Icardi misin? Leğenden ayrılmayacaksın herhalde.
Altı.
Yok dört.
Dokuz, dokuz buçuk, on buçuk.
Bir daha dönsün.
Hadi koş vur.
Vallahi gol attı. Gol attı lan.
Baban sana kesin eğitim vermişti.
Abi daha iyi olur.
Tamam. Hop, kulağından tuttun.
Evet.
Şunu alıyorsun parmağını. Buraya koyuyorsun.
Tamam.
on tur dönüyorsun, topa vuracaksın.
Tamam.
Hızlı koşacaksın ama hadi. Bir. İki. İki.
Üç.
İki. Üç. Dur lan daha gitmiyor.
On beş. On beş.
Amcamın gülü.
Gol atamıyor, beton atıyor.
Elini tuttun bak. Bana bak oraya değil, bana bakacaksın. Elini tuttun. Parmağını koydun.
Atar atar.
On tur dönüyorsun, topa vuracaksın.
Ben de görsel hafıza var. Sen bir iki kere göster ben yap.
Ben gördüm sen hadi beni öğrendim. Laf kalabalığı yapma.
Başkanım ben yapamam İsmail abi.
Yaparsın yaparsın.
Sen laf kalabalığı yapma.
E, bir saniye ya. Elini tut, elini aç hele.
Ha. Laf kalabalığı yapma. Hadi ver onu bana.
Topu bulamıyorsun işte sonra.
Neslini inkar etme. Hadi.
İki.
İki.
Bir.
Bir.
Bir buçuk.
İki. Koş biraz. Üç. Dört. Beş. Altı. Koş vur.
Yedi.
Türkçe var. No Bak gösteriyorum.
El hareketini göstersen yeter.
Bak şimdi iyi bak bana bak. Tuttun. Koydun.
One, two, three.
On.
Ten, ten.
Ten on dört.
On, on, tek, dön.
Topa vurmayı öğret.
Dur dayı adamın abi.
Topa vuracağım.
Topa vurmayı söylemedin.
Ya geçti geçti geçti.
Topa vur, topa vur, vur topa. Okey. Ya, on, ya.
Ya ya diyor. İsmail hocam sende de İngilizce var.
Okey.
Topa vuracağını da söyle.
Vur, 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 vur. Ha, ya.
Ya o leğene vuracak şimdi. Leğeni
Vur, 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 vur.
Merkezleyemedi.
Ha, Tukan, okey.
Okey, ha, dön.
Tören sen adamı niye tutuyorsun? Bırak vursun şu topu.
Ya?
Ya, dön. Ya. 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 Yallah, yallah.
Sağ ol İsmail abi. Seni vurdum ama.